Arkadaşlar bak bak bak, iskeletin yanında. Red Bull orada, Red Bull orada. Merhaba arkadaşlar. Işıkları açmayı yine unuttum. Şimdi daha iyidir herhalde. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine gece üçte girmiş olduğumuz bir seed'e gireceğiz arkadaşlar. Red Ball dört seed'ine gireceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok Minecraft videosu istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa video geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olursa çok sevinirim. Kanalıma abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı unutmayın. Ben video yüklediğimde size bildirim gelir dostlarım. Ben dünyamıza giriş yaparken arkadaşlar siz de aşağıdan hala videoyu beğenmeseniz şu anda videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bekliyorum şu anda. üç, iki, bir. Tamam, videoyu beğenmişsinizdir inşallah. Şimdi daha önce bu dünyaya girmiştim arkadaşlar ama böyle değildi. Yani böyle bir dünya değildi burası. Bu arada benim skinim hala penguen. Niye benim hala penguen? En son Bonch Master Seed'inde penguen skin olmuştu. Ya dünkü videomu veya o Bonch Master Seed'li videomu izlemişseniz şurada bir kart çıktı. O kartta dünkü videom var arkadaşlar. Bu videoyu bitirdikten sonra, bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra o videoyu izlemeyi unutmayın. Dünkü videoma gelmiş en iyi beş yorum aralarından beğendim beş yorum şu anda ekranımda. Siz de videomda çıkmak isterseniz bu videonun altına, tam bu videonun altına yorum atın ve bir sonraki atacağım videoyu izlemeyi unutmayın. Kaçırmamak için de abone olsanız çok sevinirim arkadaşlar. Benim en son hatırladığım kadarıyla bu dünyada madenler falan böyle garip garip şeyler bulmuştuk. Ee, niye benim envanterimde hiç... Ben niye ölmüş müyüm lan ben? Ben ölmemiştim ya. Niye, niye buradayız ki şu an? Şimdi böyle bir killerden oluşma dünyadaydık arkadaşlar. Bu dünyada şimdi her yer şey. Ee, neydi onun adı ya? Her yerde böyle değişik değişik madenler var ve gizli geçitler var yerin altından giden. İlk bölümünü izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. İzlemediyseniz de bu video bittikten sonra kanalıma gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle her yerde gizli geçitler var arkadaşlar bu haritada. Nedense anlamadım Red Ball dört ile alakası ne? Ee, anlayanlar varsa yorumlar kısmına yazsın. Etrafta çok canavar var ha. Hani e, ge gece dur vurma. Vurma küçük zombi. Ee, merhaba küçük zombi. Bak kılıcım mılıcım hiçbir şeyim yok. Bana bulaşmayın ne olur. Bana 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 bulaşma lan. Patla lan creeper. Haha. Kendi arkadaşınla öldürttürdüm seni. Bak örümcek. Bana bir bulaşmayın bak. Size vurabileceğim bir şeyim yok. Çubukla vuruyorum bak. Vur şuna. İskelet vur. Lan ölmüyor da, ölmüyor da. Sabır selam. <gasps> Dur dur dur. İskelet vurma. Oy. Oy. Oy orada hala creeper. Creeper creeper. Hay Allah belasını versin. Evet arkadaşlar, öldüm. <laughs> Bayağı öldüm yani. Oğlum çok fazla canavar var lan. Red Ball dörtte canavarlar daha güçlü arkadaşlar bu site. Ee, siz de girip görebilirsiniz. Canavarlar olduğundan çok daha güçlü bu site. Ee, gidelim. Zombi dur bak. Bak gene vurdu ya. <laughs> Oğlum bir vurmayın. Dur gitmek istiyorum buradan artık. Şu e, bu alandan çıkmak istiyorum arkadaşlar. Kirli alandan çıkmak istiyorum ya. Artık dünyaya gitmek istiyorum. Yeter. Ben burada...
Gördüğünüz gibi dünyanın her yerinde tuzak var arkadaşlar. Aynı Red Ball dört gibi vurma iskelet. İskelet ıskalamıyor yalnız. Her yerinde dünyanın şeyi var arkadaşlar. Tuzak var. Yani böyle kırdığınız şeylerden bir anda yerler gördüğünüz gibi az önce zaten siz de gördünüz. Yerler gidiyor. Heh, burada normal dünya var. Oraya aa, ağaç buldum. Ağaca doğru gideceğim. Tamam ya, sonunda normal dünya. Aa, bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Burada burada bir şey var. İlk bölümde de burasını böyle bir yerlere denk gelmiştik. Bir saniye. Şimdi bu, buraya mı gitsem, buraya mı gitsem? O ne lan? Kırmızı bir şey var orada. Arkadaşlar. Bak bak bak. İskeletin yanında. Red Ball orada. Red Ball orada. Kırmızı top orada, gördünüz mü? Canavarlar geldiği için gösteremedim size. Allah kahretsin. Aa! Gelme gelme. Dur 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 dur. Ah, dur. Göremiyorum şu an. Arkadaşlar Red Ball oradaydı, gördünüz mü? Yalnız tam o kolumdan yemişim oku. Yarım kalbim var arkadaşlar. Red Ball oradaydı bu arada. E, gördü, eminim eminim gördüm. Aa, bismillah. Geçtim, tamam. Kaçıyorum şu an arkadaşlar. Kendimi buraya sakladım ya da buradan çıkmam lazım arkadaşlar benim. Red Ball dışarıdaydı ya, Red Ball gördünüz. Görmüşsünüzdür yani. Creeper ne olur ya. Hayır. Patla lan. Patla lan. Hayır, patla lan diye artistlik yaptıktan sonra <laughs> ölmem. Ee, bu da iyi bir ironi oldu arkadaşlar. Bu arada oğlum az önceki yere tekrar gitmek istiyorum. Orada Red Ball vardı ve örümcek ağlı bir yer vardı. Her yer örümcek ağıydı orada. Oraya bir daha gitmek istiyorum. Bir saniye. Oraya bir daha gideceğim. Red Ball acaba hala orada mı? Hala orada mı merak ediyorum Red Ball. Bir, bir anda orada Red Ball'u gördüm ya, böyle duruyordu orada kırmızı. Gördüm. Eminim yani gördüm. Ara, yani yanlış görmedim ya, oradaydı. Şöyle ilerleyeyim bakalım ama suyun içine giremiyorum. Dalmam lazım hızlı yüzmem için, dalamıyorum. Püh! Şöyle karaya çıkalım, karadan koşarak gidelim. Daha hızlı gideriz arkadaşlar. Bakalım ne acaba başka neler var? Red Ball'a bir daha denk gelebilecek miyiz arkadaşlar? Red Ball'un yanına gitmek istiyordum. Yanına gidecektim ama gidemedim. Çok fazla canavar vardı. Yani yanına gitsem beni öldürürlerdi, o yüzden gidemedim. Belki bir daha denk geliriz şimdi Red Ball'a. Bu sefer gideceğim yanına. Yani umarım gene canavar denk gelmez. Canavar denk gelmezse yanına gideceğim bu sefer. Buradan biraz ağaç kazayım arkadaşlar. Kendime kılıç mılıç bir şey yapayım. Çünkü öldürüyor canavarlar. Kurtulamıyorum yani. Bir kılıç yapayım en azından. Çok ya biraz kılıçla aman konuşamadım. Şöyle hemen bir crafting table yaptım arkadaşlar. Hemen şurada bir kılıcımızı yapalım. Tamam, kılıcımızı yaptık. Creeper'lar var buralarda. Garip garip canavarlar var. Ee, zombiler var. Tamam, ben size bulaşmak <laughs> istemiyorum. Artık benim işim Red Ball'a. Red Ball'a bulaşmak istiyorum ben. İşim Red Ball'a. İşim Red Ball'a diyorum. Dur bir. Red Ball nerede şimdi? Ba- bana Red Ball'u gösterin. Neredesin lan Red Ball? Neredesin? Red Ball neredesin? Ben Red Ball'u bir daha nasıl bulacağım ya? Nereden denk geleceğim ben bir daha Red Ball'a? Az önce denk geldi.
Arkadaşlar orada. Red Ball orada. Red Ball orada arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın orada. Arkadaşlar Red Ball orada. Ya, yanına gitsem mi ki? Ama yanına gideceğim dedim arkadaşlar. Yanına gideceğim dedim, ben şimdi yanına gidiyorum Red Bull'un. Yani az önce gideceğim dedim, Red Bull'un yanına gitmem lazım şimdi. Ner- Nereye gitti lan? Red Ball? Red Ball. Arkadaşlar nereye gitti oğlum mu? Şu mu lan acaba? Arkadaşlar Red Ball bizden uzaklaşıyor. Re- Red Ball bizden kaçıyor arkadaşlar. Re- Red Ball niye kaçıyor? Bir, bir saniye, Red Ball bizden niye kaçıyor şu anda? Az önce burada bir yerdeydi. Tam şu karşımda bir yerdeydi yani. Şu ağacın oralarda bir yerlerdeydi yanlış görmediysem. Ama niye bizden kaçıyor? Ya ben çok az canım kalıyor. Yemeğe ihtiyacım var. Yemek bulmam lazım arkadaşlar. Red Bull'un yanına gitmeden canımı doldurmak için biraz yemeğe ihtiyacım var. Tavşan. <laughs> Üzgünüm tavşan. Tavşanın eti yokmuş. <laughs> Tavşanın eti çıkmadı. Balık var mı? Benim yemeğe ihtiyacım var oğlum. Red Bull'un yanına bir buçuk kalple gidemem. Yemeğe ihtiyacım var. Nerede ki Red Bull? Red Bull değil. <laughs> Aa, küçük tavşan. Ne haber küçük tavşan? Görüşürüz. Tavşan intihar etti. Ba- bayağı intihar etti tavşan az önce. Aa, saçmalığa bak, tavşan gitti kaktüse oturdu ya. <laughs> Gitti intihar etti tavşan. Neyse Red... Ana o ne lan? Gemi batığı var orada. Aa bir dakika. Red Ball bu tarafa doğru geliyordu. Acaba Red Ball içeride mi? Red Ball içeride olabilir mi? İçeri doğru gidiyorum şu an. Bir dakika, belki de Red Ball... Burada gene gizli bir tuzak var arkadaşlar. Red Ball gene içeride sanırım. Yani gene içeride dedim, içeride olabilir. Buraya doğru geliyordu. Bu şimdi gemi mi? Gemi mi olması lazım bunun? Bunun içinde sandık olmalı. Aha burada. Forest Walker. Bu neymiş? Frost Walker. Ne işime yarayacak bu benim? Arkadaşlar artık suları cam e, buz yapıyoruz. Bir dakika şimdi o zaman ben şu e, şeylerle bir ekmek yapacağım. Tamam, ekmeğimizi yaptık. Şimdi ekmeğimi yaptım. E, bir dakika, çok iyi bir şey var şu an. Botum harika şu an. Canımı fullleyeyim. Acaba bu bir işaret mi arkadaşlar? Bunu kullanarak Red Ball yanına gelmemi istiyor. Red Ball nerede ya? Ben Red Ball göremiyorum arkadaşlar. Nereye gitti? Nereye kayboldu bu ya? Şuraya doğru ilerlesem. Bu buzlar bayağı uzun sürüyor bu arada. Bak yeni yeni kırılmaya başlıyorlar. Çok iyi lan. Bu canı gidiyor mu? Yok, canı da gitmiyor. Oğlum bu harika bir şey.
Tabi böyle buzun üstünden zıplayarak giderseniz bozuluyor arkadaş. Bo- bozuluyor. Az önce durduk yere şeker kamışı kırıldı. Acaba doğru yolda mıyım ya? Ben anlamıyorum arkadaşlar şu an. Yani doğru yolda mıyım, yanlış yolda mıyım, nereye gidiyorum, ne Red Ball gerçekten burada mı bilmiyorum. Şu an cidden kafam çok karıştı. Yani doğru yolda olup olmadığımı bile bilmiyorum şu anda. Burada kanyon mu var lan? Ana. Arkadaşlar ben videonun sonuna gelmeye karar verdim. Çünkü şu anda ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Size soracağım. Ne yapmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çünkü gerçekten benim aklıma şu an hiçbir şey gelmiyor. Ne yapmam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yok. Siz ne yapmamı biliyorsunuzdur. Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben şimdi kaçıyorum. Eğer izlemediyseniz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Ee, abone olmayan varsa şuradan da kanalıma abone olsun. <laughs> Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz. Ben gidene kadar abone olması gerekiyor ha. Bay bay. Olmadıysa olsun hala. Bay bay. Ol artık ol, gidiyorum.